Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Amerika'da nasıl ev bulabileceğinize dair bir video çekmek istedim. Amerika'ya gelmeden önce mutlaka ev araştırması yapacaksınız. Diyelim ki bir okuldan kabul aldınız ve burada yaşayacaksınız artık. Haliyle burada yaşayabilmek için bir eve ihtiyacınız olacak ve mutlaka Türkiye'den ev araştırması yapmaya başlamanızı tavsiye ederim. Ben aslında biraz ufak tefek araştırma yapmıştım önceki tecrübelerime dayanarak. Tabii sonradan buraya geldikten sonra evi ayarladım. Etrafı görüp yani yaşayacağım bölgede nerelere gitmem gerekir, nerelere gitmemem gerekir. Hani bunları biraz daha analiz ettikten sonra tabii ev kiraladım. Ancak siz de gelmeden önce ufak tefek araştırma yapmak istiyorsanız, az çok fiyatlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız bugün size onlarla ilgili birkaç ipucu göstereceğim. Birkaç web sitesi paylaşacağım. Bu web sitelerine bakarak bilgi edinip buna göre hazırlıklı olabilirsiniz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan isterseniz gelin web sitelerine göz atalım. Şimdi size ilk bahsedeceğim web sitesi arkadaşlar apartments.com. Bu web sitesi ben oldukça kullanışlı buluyorum ve pek çok araştırmayı aslında ben buradan yapmıştım. Apartments.com adresine girdiğiniz zaman sizi böyle bir arayüz karşılıyor. Bu arayüzden de arkadaşlar şuraya şehrinizi, gideceğiniz şehri yazıyorsunuz. O size zaten eyaletleriyle beraber çıkartıyor. Mesela benim şu an yaşadığım şehir Athens isimli bir şehir ve Georgia eyaletinde burası. Bakın burada küçük bir haritayla beraber üzerinde şu yeşil olanların hepsi buradaki apartmanlar, evler. Şimdi burada öncelikle bahsedeceğim birkaç şey var. Mesela bakın şurada type diye bir şey var. Buraya geldiğiniz zaman apartments, houses, condos, townhomes diye farklı çeşitler var. Yani en çok sizi ilgilendiren genelde şu ikisi olur. Apartments dediği arkadaşlar bizdeki gibi binaların içerisindeki daireler. Burada apartment dedikleri daire oluyor. Houses dediği de bizim müstakil ev dediğimiz şekli oluyor. Buradan hangisini seç istiyorsanız seçebilirsiniz. Hani aramayı daraltma adına. Aynı zamanda işte burada kaç yatak odası olacağına dair bir tercihte bulunabilirsiniz. Fiyat aralığı belirleyebilirsiniz. İşte minimum şuradan başlasın, maksimum buraya gitsin. Asıl önemli noktalardan birisi şu arkadaşlar bahsedeceğim. Bakın burada move in date diye bir yer var. Bunu mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü şu anda bize burada gösterdiği binalar bu sitede yer alan dairelerin, evlerin hepsini gösteriyor. Ama bunların hepsi uygun değil. Yani örnek veriyorum, siz buraya Ağustos ayında geleceğinizde Belki bunların hiçbiri dolu, boş değil. Dolu yani. O yüzden şurası önemli. Burada move-in date'i seçmeniz gerekiyor. Mesela diyelim ki ben Ocak 2'de taşınmak istiyorum. Ocağın 2'sinde benim ev ihtiyacım var abi. Bakın bastığım zaman 700 küsürden 556'ya düştü geldi. Yalnız şunu da söyleyeyim. Buna çok da fazla güvenmeyin. Yani her zaman da doğruyu göstermiyor olabilir. Çünkü ben geçen sene buraya ilk geleceğimde buna baktığımda bana boş yer var gibi gösteriyordu. Daha sonra gidip görüştüğümde boş yerleri olmadığını söylediler. Yani burayı çok da bazıları sık güncellemiyor. Yani bilginiz olsun. Peki o zaman ne yapacağım? Neye dikkat etmem gerekiyor? Neye dikkat edeceğinizi söyleyeyim. Şurada mesela diyelim ki ben burayı kiralamak istedim. Değil mi? İşte girdim. Birazdan diğer detaylardan da bahsedeceğim ama şurada bakın send message diye bir yer var. Buraya bastığınız zaman arkadaşlar siteye tabii üye olup giriş yaptığınız zaman işte buradan şuraları doldurduğunuzda onlara e-mail gönderiyorsunuz. Ve e-mail aracılığıyla bakın burada move-in date seçtiğinizde işte ben Ocak 2'de taşınmak istiyorum. Confirm availability. Sizin boşluğunuz var görünüyor. Bana bunu onaylar mısınız? Artı şuna bastığınız zaman da yine custom message, buraya işte dilediğinizi yazabilirsiniz ve sorunuzu sorup mesajı gönderebilirsiniz. Bu şekilde sorarak gerçekten o tarihte boşluklar olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Bakın burada haritayı büyüttüğünüz zaman diyelim ki sizin okulunuz şurada. Siz buraya yakın bir ev tutmak istiyorsunuz. Şuradaki noktalara tıklayarak onun hangi ev olduğunu görebilirsiniz. Bakın mesela burada house for rent diyor. Yani bu bir müstakil ev. 2950 dolar da kira istiyorlar. Çünkü 3 odalı, 2 yatak odalı bir evmiş burası. Mesela şunu tıkladım. Bakın karşıma bu sefer dedi ki house değil, one two beds şeklinde bir şey çıktı. Yani burası bir apartman. Yani daire, öyle söyleyeyim. Peki bunların içinde neye dikkat edeceğiz? Gelin isterseniz bir de ona bakalım. Mesela diyelim ki ben şunu baktım, house for rent girdim. Burada resimleri var. Zaten yükledikleri resimlere göz atabilirsiniz dilediğiniz gibi. Resimlerin haricinde bakın arkadaşlar, işte burada diyor ki bir odalı ve bir tane de banyosu olan, kirasının aylık 1100 dolar olduğunu söylüyor. Depozito istiyorlar. İşte şu tarihte müsaitliğimiz var şeklinde burada detaylarını veriyorlar. Evin içinde ne olduğunu, işte bulaşık makinesi var, ahşap zemin, buzdolabı var şeklinde size evin içinde neleri sunduğunu söylüyor. Diğer bütün detayları da burada var. İşte location'a bastınız, education'a bastığınız zaman zaten o civardaki okulları falan söylüyor gibi detaylara buradan erişebiliyorsunuz. Geri geldik. Bir de arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir şeyden bahsedeceğim. Mesela benim geçen sene kaldığım ev burasıydı. Buraya girelim. Burada size bir şey göstereceğim. Şimdi burası arkadaşlar student housing diye geçiyor. Yani Aslında burası üniversiteye yakın bir yer ve öğrencilerin tercih edip genelde öğrencilerin kaldığı bir bina burası. Mesela burada bakın, monthly rent, aylık kirasının 1070 dolar olduğunu söylüyor. 5 yatak odası, 5 banyo olduğunu söylüyor. Bu size 5 yatak odalı bir daireyi 1070 dolara kiralamıyor. Bir odayı siz buradan 1070 dolara kiralıyorsunuz. Siz bu 5 odalı daireyi 5 kişi paylaşacaksınız arkadaşlar. Bu genelde şuna dikkat edin. İşte 5 odası ve 5 banyosu var diyorsa bu demektir ki siz orada oda kiralıyorsunuz. Tüm daireyi değil o paraya. Tamam, buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın, burada detaylarda diyor ki "This property is intended and operated by occupancy by students, faculty and staff in higher education." Yani burası öğrencilerin, akademisyenlerin ve üniversitede çalışanların konaklaması için düşünülmüş bir yer. Bu şekilde mutlaka detaylara bakmanızı tavsiye ederim. Yalnız dediğim konu, yani mesela diğerlerinde de bazen 1-2 bed yazıyor. Mesela diyor ki 2 yatak odası var, bir banyo var. O zaman dersiniz ki ha tamam, burası dairenin kirası. Buna dikkat edin arkadaşlar. Hani zannetmeyin ki koskoca 5 yatak odalı yeri size 1070 dolara verecekler. Bunu bir de az çok şeyden de anlarsınız. Hani şuraya girdiğiniz zaman diğer kiralara baktığınızda hani ya normalde bir yatak odalı yer, örnek veriyorum, işte 1000 dolarsa 5 yatak odalı yeri size 1000 dolara verecek hali yok. Hani az çok oradan da çıkartabilirsiniz. Bir diğer web sitemiz arkadaşlar Zillow. Zillow.com'da yine aynı Apartments.com gibi işleyen bir site. Çok da bir farkı yok. Ancak burada da yine çok tercih edilen bir site. Burada rent'e tıkladığınız zaman yine aynı şekilde bakın. Mesela ben Athens diye aradım. Burada bu sefer fiyatlarına göre gösteriyor. Bakın az çok. İşte şu fiyatlarda, bu fiyatlarda yine hemen hemen Apartments.com'la aynı arayüze sahip bir web sitesi. Yine buradan evin türünü seçip aratma yapabilirsiniz. More'a bastığınız zaman taşınma gününüzü seçip aratma yapabilirsiniz. Benzer bir site. Bunu çok fazla incelemeyeceğim videoyu uzatmamak için. Ama alternatif olarak Apartments.com'da alternatif olarak Zillow.com'u da inceleyebilirsiniz. Diğer bahsedeceğim site arkadaşlar farklı biraz daha. Bu da Craigslist diye bir web sitesi. Bunun Türkiye'deki karşılığını size şöyle söyleyeyim. İşte Sahibinden gibi daha çok insanların kendileri bireysel girip ilan verdikleri bir web sitesi burası. Burada yok yok. Yani bu web sitesinde her şeyi bulabilirsiniz. Ev bulabileceğiniz gibi. İşte USA'de, Tek tek bütün eyaletlerde nereye gidecekseniz orayı tıkladığınız zaman oradaki her şeyi karşınıza çıkartıyor. Mesela bakın, işte ben Georgia eyaletindeyim. Geldim Georgia'da Athens bölgesine bastığım zaman şöyle bir karşıma arayüz çıkıyor. Bakın burada iş ilanları, satılık eşyalar, işte cep telefonu mu ararsınız, araba mı istiyorsunuz? Burada her şeyi bu bölgede, Athens bölgesinde insanların ilana koyduğu her şeye buradan ulaşabilirsiniz. Şurada housing kısmında Apartments Housing bölümüne bastığınız zaman karşınıza bakın yine burada ilanlar çıkıyor. Burada insanlar kendileri kendi evlerini ilan verdiği gibi yine aynı şekilde daireyi kiralayan apartmanlar da ilanlarını koyabiliyor. O yüzden burayı da mutlaka incelemenizi tavsiye ederim. Bu web sitesinden de ev ararken faydalanabilirsiniz. Ben ilk başta hatta bu web sitesini daha önceden bildiğim için bu web sitesinden ev ilanlarına bakmıştım. Ev ilanlarına bakarken az çok fiyatlar hakkında bir fikrim olmuştu. Yani siz mesela alacağınız maaşa istinaden de yine buralara mutlaka inceleyerek fiyatlar konusunda az çok fikir sahibi olduktan sonra hani maaşınızın oraya yetip yetmeyeceği, nasıl olacağına dair de fikir elde edebilirsiniz. Bir de arkadaşlar ev kiralarında şöyle bir durum söz konusu oluyor genelde. Kiralayacağınız zaman eve başvuruda bulunuyorsunuz. Yani ben burayı kiralamak istiyorum deyip küt diye tutamıyorsunuz. Eve bir başvuru yapıyorsunuz. İşte ufak tefek belgeler oluyor. Onları doldurttuktan sonra size 1-2 gün içerisinde geri dönüş yapıp tamam siz burayı kiralayabilirsiniz şeklinde uygun bulurlarsa kabul ediyorlar. Bu başvurular genellikle ücretli oluyor. Bilginiz olsun. İşte 50 dolar, 100 dolar gibi başvuru ücretleri alıyorlar. O yüzden hani taşınmak istediğiniz evi iyice araştırıp iyice baktıktan sonra gerçekten oraya taşınmak istiyorsanız başvuru yapın. Çünkü paranız boşa gidebilir. Peki neden başvuru topluyorlar? İşte sizin geçmişinize bakıyorlar, işinize bakıyorlar. O kirayı ödeyip ödeyemeyeceğinizi inceliyorlar aslında. Ve genellikle şöyle de bir kuralları oluyor arkadaşlar. Maaşınızın üçte birinin o evin kirasına yetmesini istiyorlar. Örneğin 3000 dolar bir maaş alıyorsanız aylık 1000 dolarlık evde oturabilirsiniz. Yani genel kriter aşağı yukarı böyle oluyor. İşte maaşınız 2000 dolarsa sizi 1000 dolarlık bir eve kabul etmiyorlar. Ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Alacağınız maaşa ve o civardaki evlerin fiyatlarına bakmanız bu açıdan önemli. Bir diğer dikkat etmeniz gereken nokta depozito. Bazıları depozito istiyor, bazıları depozito istemiyor. Mesela kimisi diyor ki ben bir kira depozito isterim. Onu çıkacağınız zaman ona göre veriyor. Kimisi de depozitosuz Gerek yok. Taşınacağın gün o ayın kirasını ödeyerek yaşamaya devam edebilirsin diyor. Bunların hepsi az önce gösterdiğim web sitesindeki detaylarda belirtiyorlar. Ya da görüşmeye gittiğiniz zaman yine orada görüşüp anlaşabiliyorsunuz. Evet. Amerika'da geldiğiniz zaman yaşayacağınız evi araştırma adına fikir vermesi için size bu videoyu çekmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Mutlaka gelmeden önce araştırma yapmanızı tekrar yineliyorum. Üstüne basa basa, çünkü fikir sahibi olun ve ona göre gelin. Çünkü buraya geldiğiniz zaman sonradan ev bulmak, ev ayarlama işleri biraz zor olabiliyor arkadaşlar. Ona dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı bulduysanız videoyu beğendiyseniz beğenip takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.